Manisa'da yaşanan don olayı sonrasında, çiftçilerin başta üzüm olmak üzere, ürünlerinin tamamına yakını zarar gördü. Çiftçilerin sorunlarını dinleyen Başevirgen, iktidara Manisa'nın afet bölgesi ilan edilmesi çağrısında bulundu.
Esasında afet bölgesi ilan edilmesi lazım. İklim şartları çok değişti.
Kesinlikle.
Eskiden kışın kış oluyordu, yazın yaz oluyordu. Şimdi e, kışın yaz oluyor, yazın kış oluyor. Bu da derken evet.
Bin bir emekle bu hale getiriliyor, yetiştiriliyor ama bir gecede soğukla gitti şimdi.
Evet. Evet. Bir gecede gitti tabii.
Yüzde yüz. Hiçbir şey yok.
Tabii yapacağımız da hiçbir şey yok.
Ne yapacaksınız? Bankada kredi borçlarınız var vesaire. Bunları nasıl ödeyeceksiniz?
E, vallahi alırlar, tarlayı alırlar. Başka bir şey olmaz. Yani her sene her sene her sene gittikçe zor duruma gidiyoruz yani.
Üzümde.
Bağlar yandı değil mi? Şey, e, filizler yandı.
Evet.
Biz bunun işçiliğinden vazgeçemeyiz.
Evet.
İşçiliğinden vazgeçtiğimiz anda gelecek sene de kaybederiz. E, bu şuralardan gelecek filiz gelirse bunları seneye kullanmak amaçlı mecbur bakmak zorundayız.
Evet. Bir sene sonrasına. Bir sene sonrasına.
Bir sene sonrasına bakmak zorundayız. Terk edemeyiz.
Ya planlama yok.
Planlama yok. Hiçbir şey yok. Herkes iki bin üçte ben pamuk ekmeği bıraktım. iki bin dörtte mısır ektim. Bir üç dört yıl. İlk yıl mısırdan o zaman para kazandık. Geçmiş yıl ama ondan sonra bağa yöneldik mecburen. Eşim benim bütün yerlerim bağ. Ne yapayım ben şimdi söküp ne yapacağım?
Şimdi düz mü?
Ben buna üç sene hizmet vermişim. üç senede şunu yetiştirmişim.
Evet.
<coughs> Bak dört tane telini görmüşüm. Bir sürü direkt demir masrafı yapmışım. Hep yatırım yapmışım toprağa.
Evet.
Ama ben bu yatırımın karşılığını almadıktan sonra boş yani.
Evet.
otuz dekara bugün kırk kişiden aşağı hiç kimse budayamaz. bin yedi yüz lira yövmiye.
otuz dönüm e, bağdaki sizin masrafınız ne toplamda şu an? Daha hasatla, hasattaki masrafları söylemiyorum yani.
Şey, e, hasattakini söyleme. Vallahi vekilim onun hesabını yapmam lazım. Çünkü neden? Bir insan kendi hesabını bilmez mi? E, bilmez mi diyorsunuz?
Tabii.
Evet, bir insan kendi hesabını bilmez. Ne ilaç fiyatları duruyor, ne işçi fiyatları duruyor, ne mazot fiyatı duruyor. Neye göre hesap yapacağız?
Tabii.
Ne aldığımızda söz sahibiyiz, ne sattığımızda söz sahibiyiz.
Sattığımızda söz.
İşte öyle insan diye geçiniyoruz yani.
Aynen öyle. Doğru söylüyorsun. Bankaya borç var mı?
Kimi yok ki? Hangi çiftçinin yok? Bana bir tanesi desin ki yok. Ya desin ya. Elini öpeceğim. yüz seksen beş lira on altı dönüm kavunun sadece fidan maliyeti.
Fidan maliyeti.
Naylon, damlama, gübre, ekim ücretleri hariç.
Hariç.
Suyu hariç.
Senin emeğini hiç söylemiyorsun bile yani.
Onlar yok. O yerleri hazırlarken yaktığım mazot.
Onlar yok. Onlar yok.
Hiçbir şey yok.
Bile buranın zararı ne şimdi?
Abi şu anki benim masrafım iki yüz elli milyar.
iki yüz elli bin lira. Senin emeğin falan, mazotu falan hesaplamıyorsun.
O gitti. Hiçbir şey yok. iki yüz elli milyar lira. Naylonu, damlaması, fidanı, ekim ücreti.
Bu komple bütün ürünler mi gitti Saruhanlı'da şu an?
Evet. Ekili olan hepsi gitti.
Ekili olan bütün ürünler gitti yani.